Öncelikle fonksiyonun tanımlı olması gerekiyor. Rasyonel ifadede paydayı sıfır yapan değerler fonksiyonu tanımsız kılar. Otomatikman süreksiz olur ve türevsiz olur. Buna göre bunun sıfır olmaması için çarpanlara ayırma işlemini uyguladığımızda bunu sıfır yapan değerler 0, eksi 2, 2'nin olmaması gerekiyor. X büyük eşit eksi 1 dediği için eksi 2'yi devre dışı bırakabiliriz. Bu aralıkta böyle bir değer yoktur. 0 ve 2 değerleri bunu tanımsız yaptığı için otomatikman süreksiz ve türevsiz yapmaktadır. Bir diğerinde ise sürekli olup olmadığını kontrol için kritik noktalar, yani parçalı fonksiyondaki geçiş noktasında birbirine eşit olup olmadığıdır. Buna bakıyoruz. X eşittir eksi 1 verdiğimizde üst taraftaki ifade 1 oluyor. Alt taraftan da eksi 1 geliyor. Birbirine eşit olmadığı için yine eksi 1 noktasında da süreksiz olduğu için türevsizdir. Daha sonra eğer burada eşitlik olsaydı yine bunu kabul edemezdik. Burada türevi kontrol etmemiz gerekecekti öncelikle. Sağ ve sol türevlerin birbirine eşit olmadığı durumlarda da sürekli bile olsa sonuçta türevsiz olacaktır. Sürekli olmadığı için. Ancak burada otomatikman süreksiz olduğu için türevi kontrol etmeye gerek yoktur. Buna göre 1, 2, 3 tane noktada türevsizdir. Doğru cevap D seçeneğidir. X eşittir 2 noktasında türevli olduğuna göre hem süreklidir hem de sağ ve sol türevler birbirine eşittir. Süreklilik için x yerine her ikisinde 2 yazıyoruz. Buradan a çarpı 2'nin karesi eksi 2 çarpı 2 şeklinde ifadeden diğer tarafta da 2'nin küpü eksi b çarpı 2'den bu eşitliği elde ediyoruz. Düzenleyip sadeleştirdiğimizde 2a artı b eşittir 6 denklemi elde ediliyor. Sonra türevlerini aldık. Buradan 2ax eksi 2, ortadakinden de 3x kare eksi b geldi. Yine 2 değerini yazdığımızda sağ sol türevlerinde birbirine eşit olması gerekiyor. Buradan da 4a artı b eşittir 14 denklemini elde ettik. İki denklemin ortak çözümünden a4, b de eksi 2 bulunur. Bunu diğer parçada kullanalım. X eşittir 3 noktasında süreklidir demek. Her iki ifadeye de x yerine 3 yazdığımızda aynı sonucun çıkması demektir. Burada b ve a'nın bulduğumuz değerlerini kullanıyoruz. X yerine de 3 yazdığımızda ortadakinden bu ifade, en alttakinden de bu geliyor. Bu ikisini birbirine eşitlediğimizde c'yi çektiğimizde c değeri buna bağlı olarak eksi 39 olur. Doğru cevap A seçeneğidir.
Fonksiyonun her noktada türevlenebilir olması için öncelikle her noktada sürekli olması gerekir. Ancak bu yeterli değildir, ön şarttır. Her noktada sağ ve sol türevlerinde birbirine eşit olması gerekiyor. Birinciye baktığımızda bu noktada elimizi kaldırmak zorunda kaldığımız için burada sağ sol limitler eşit değil. Yani burada süreksizlik var. Buna göre süreksizlikten dolayı burada türev yoktur. Bir noktada, en az bir noktada. İkinciye geldiğimizde her noktada sürekli gözüküyor. Tanımlı ve sürekli. Ancak burada kırık çizgi var. Yani bu noktada aniden fonksiyonun artma azalma durumu karakteristik bir şekilde değişmiş. Artarken azalır duruma gelmiş. Yani burada sol ve sağ türevler birbirine eşit değildir. Çünkü türev fonksiyondaki artma azalma miktarını gösteren bir göstergedir. Aniden değiştiği için burada sağ sol türevler eşit olmadığından dolayı türev yoktur en az bir noktada. Yine burada da sağ sol limitler eşit olmasına rağmen fonksiyon tanımlı olmadığından dolayı süreksizdir. Sürekli olmadığı için de en az bir noktada türevi yoktur. Doğru cevap E seçeneğidir. 3-5 kapalı aralığında türev sürekli olarak azalmış. Burada sürekli azaldığını bu şekilde gösterebiliriz. Ancak G5 G3'ten, G3 de G4'ten büyük olduğu için önce azalmış sonra artmış. Fonksiyon azalırken artmaya başladığında burada bir ekstremum nokta olması gerekiyor. Yani burada negatiften pozitife bir geçiş olmalı. Buna göre en az bir tane ekstremum nokta vardır. Bu bilgi doğru. G5 sıfırdan büyük mü? Artıp azaldığında G tamamen y ekseninin alt tarafında da bulunabilir. Üstte veya altta olmasıyla alacağı değerle işaretle ilgili herhangi bir kesin bilgiye ulaşılamaz. Eğer burada sürekli olarak birinci türev azalansa bunun türevini aldığımızda da azalan fonksiyonda türevin işaretinin negatif olması gerekiyor. Bütün değerlerde. 4 arada bir değer olduğu için türevin türevidir ve negatif olmalıdır. Bu bilgi de kesinlikle yanlıştır. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. Alanın türevi uzunluktur. Buna göre eğer burada R'yi kullanırsak alan pi r kare olacaktır. Pi r karenin türevi zaten çevreyi veriyor, 2 pi r. 4r kare olduğu zaman alan, çünkü burada çapımız 2r'dir, karenin kenar uzunluğuna eşit olur. Bunun türevinden de 8r olur. Yine karenin çevresi olacaktır. Burada alanları topladıktan sonra bir fonksiyon oluşturduğumuzda türevini aldığımızda zaten çevrelerin toplamı oluşur. Buna göre çevreyi toplayıp 8'e eşitlediğimiz zaman da buradaki r değeri 4 bölü 3 çarpı pi artı 4'e dönüşecektir. Doğru cevap E seçeneğidir. Öncelikle bunların üçer katını alarak f fonksiyonu oluşturup sonra türevini alıp sıfıra da eşitleyebiliriz. Ancak buradaki ilişkiden doğrudan uzunluğu yazmış olduk.
Birinci türevin işaret değiştirerek 0 olduğu noktada yerel ekstremum nokta vardır. Burada 0 olduktan sonra tekrar arttığına göre işaret değişmemiştir. Çift katlı kök vardır. Öyleyse burada minimum ya da ekstremum nokta var diyemeyiz. Bu bilgi yanlış. 0 sonsuz aralığında türev birinci dereceden olduğu için ikinci dereceden bir ifadenin türevi birinci dereceden olur. Buna göre fx paraboliktir ifadesi doğru olacaktır. Eksi 2 0 aralığında eğim sabittir burada. Yani birinci türevin sıfırıncı dereceden bir ifade olması gerekiyor. Sabit sayı. Bu da birinci dereceden bir fonksiyonun türevidir. Öyleyse fx doğrusaldır, parabolik değildir. Bu bilgi de kesin yanlış. Buna göre doğru cevabımız D seçeneğidir. Yalnız ikincidir. AB doğrusal olduğu için eğimini bulabiliriz. Y'ler farkının x'ler farkının oranı dediğimiz zaman burada eksi 1 çıkacaktır. Zaten azalan fonksiyon. Buna göre ikinci dereceden ifadenin de türevini aldığımızda 10 noktasındaki eğim yine eksi 1'e eşit olur. Türev 2ax artı b şeklinde karşımıza çıkar. X eşittir 10 dediğimizde buradan da eksi 1'e eşitlenir. Bir de B noktasının koordinatlarına bakalım. Burada x yerine 10 yazdığımız zaman 100a artı 10b artı c eşittir 30, 10 değeri karşımıza gelir. X eşittir 30 için de y değeri 1'miş. Buna göre de farklı bir denklem karşımıza geliyor. Alttakinden üsttekini çıkardığımız zaman 800a, 20b ve 1 eksi 10'dan da eksi 9 gelir. B'leri yok etmek istiyoruz. Burada bulduğumuz denklemi 20 ile genişletirsek 400a artı 20b eksi 20 olur. Taraf tarafa çıkardık. B'ler gitti. Eksi 9 artı 20'den 11 bulundu. Her iki tarafı 400'e böldüğümüz zaman a değeri 11 bölü 400 olur. Doğru cevap E seçeneğidir. Ortalama değişim hızı y'ler farkının x'ler farkının oranıdır. Üçüncü bilgiden başlayalım. Burada grafiğimizde y değerleri başlangıça göre artmış. Buradaki değerden bunu çıkardığımızda pozitif bir pay olur. Zaten soldan sağa doğru gidildiği için sağdakinden soldakini çıkardığımızda pozitif vardır. Dolayısıyla burada ortalama değişim hızı pozitiftir. Ancak görüldüğü üzere burada önce azalmış sonra artmış. Yani AB aralığının tamamında artan diyemeyiz. Öyleyse bunun yanlışlığını göstermek için örnek olarak kullanılabilir. İkinci de bunun sayısal yansımasıdır. Eksi 1, 0 ve 1 dediğimizde başlangıçtaki 0'a göre 5 artmıştır bu şekilde. Yani y'ler farkı pozitiftir. Ancak burada grafikte eksi 1'den 0'a giderken 0'dan eksi 1'e azalmıştır. Yine azalma ve artma vardır. Bununla paralellik arz eder. Öyleyse bu da yanlış olduğunu göstermek için bir örnek olabilir.
Eksi 2 yazdığımızda mutlak değerden dışarıya 3 gelir. 1 yazdığımızda 0 gelir. Buradakinin tersidir. Yani bu şekilde olmuştur. Y'ler farkı negatif olduğu için burada azalan olacaktır. Artan olmasıyla ilgili çelişkiyi göstermek için uygun bir örnek değildir. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir.